Merhaba sevgili Gıynık takipçileri. Bugünkü konuğumuz adanın tanınmış doktorlarından cilt doktoru Zihni Uzman'la birlikteydik. Zihni Bey yaklaşık altmış iki yıldır mesleğe kendini adayan isimlerden bir tanesi. Ee, tabii ki tedavilerinde tecrübelerini kullanan bir isim. Gelin Zihni Bey'in hikayesini hep birlikte dinleyelim. Öncelikle merhabalar. Zihni Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, şöyle diyelim. Bir ailenin dördüncü çocuğu olarak bin dokuz yüz otuz yedide, yani tam seksen beş yıl önce e, Tabana, Rum tarafında kalmış Tabana Mahallesi'nde doğdum. E, İlkokulu Yeni Cami ve Haydarpaşa'da bitirdikten sonra e, sekiz çocuklu aile dolayısıyla Aydın'daki, Türkiye Aydın'daki amcamın yanına gidip ortaokulu orada bitirdim. Tekrar e, elli ikide dönüp Türk Lisesi Lefkoşa'da lise tahsilini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz elli beşte İstanbul Tıp Fakültesi'ne doktorluğa e, tahsiline gittim. Annem küçüklükten beri, ablam erken evlendi, on altı yaşında. Abim e, tüccar olan babamın dolayısıyla Beyrut'ta iktisat muhasebe tahsili yaptı. Annem, bu çok mühimdir, küçük yaşlarımdan doktor olacak oğlum, doktor olacak oğlum diye e, e, beni yönlendirirdi. Evet, liseyi elli beşte bitirip, olgunluk vardı o zaman, bitirip İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde tahsile başladık. Altı senede belki birincilikle mezun oldum. Bir talihsizlik, son senede e, babam vefat etti altmış yaşında. Bu sefer son seneyi abimin yardımıyla bitirince yine bir ailevi ihtiyaç nedeniyle ihtisas yapamadan bin dokuz yüz altmış birde orada diplomam durur. Ee, e, gelip Rum tarafındaki hastanede mecburi bir tekrar stajdan sonra Geçitkale'ye pratisyen doktor olarak tayin oldum. Ee, altmış üç bir yıl sonra, tam bir yıl sonra hadiseler çıkınca Lefkoşa'ya çağrıldık. Doktor Az, Ayten Hanım, Aydın Hanım ve ben, bir Yüksel Bey de vardı. Az olarak her yere, adanın her yerine Kaymaklı düştüğünde Hamitköy üye tarladan yürüyerek bir ay yerlerde yatarak hastalara baktık. Sonra gene ihtiyaç olarak e, sara, e, sarılmış e, Lürücine Akıncılar'da doktorluk yaptım, pratisyen.
Hangi yıllarda Luricina'da?
E, e, yıllar ve o zaman helikopterle gidilirdi. E, altmış dört altmış beş yıllarında, evet, e, şey olarak, e, emniyet olarak, çünkü muhasara altında çıkabilen tek doktor bendim.
Araba yoktu, helikopterle ulaşırdınız.
Bu sefer e, altmış beşe doğru Geçitkale'ye sürekli tayin oldum. Oradaki çevre Türk köylerine gitmek üzere dört senelikten sonra altmış dokuzda benim çok arzum ve isteğimle diğer hekim doktorlar gelmeye başladığı için bizi devlet ihtisasa gönderdi. Ben İstanbul Cildiye en önde olan bendim. Ayten Hanım e, narkozu seçti. Aydın Hanım doktor benden önceydi. Göğüs hastalıkları. Ben cildiyeye hakiki uzmanlık olarak üç yıl İstanbul'da ihtisasımı yapıp <clears throat> tekrar uzman olarak yetmiş ikide adaya döndük. Adada yine tek cildiyeci. Üç gün Lefkoşa'da, bir gün Baf'ta, bir gün Limasol'da, bir gün Magosa'da tek başıma sekiz yıl Devlete tekrar cildiye uzmanı olarak hizmet ettim. yetmiş üçte evlendim. Ee, bir kız çocuğum oldu. Şimdi üç de torun. Hanım eczacı ve seksende yirmi senelik hizmetten itibaren emekli oldum. O günden bugüne kesintisiz özel olarak cildiye ve deri zührevi hastalıklar uzmanı olarak çalışırım. Ee,
Meslek hayatınızın kaçıncı yılındasınız Zihni Bey?
evet, meslek hayatım, evet, tam meslek hayatının altmış ikinci yılı.
Maşallah.
Yaşım da seksen beşi biraz geçti. altmış iki yıllık meslek hayatı, yetmiş ikiden buraya elli yıllık da cildiye uzmanı olarak, deri ve zührevi hastalıklar uzmanı olarak çalışırım. sekiz yıl tek doktor olarak. Birkaç e, hatıra dersek, Geçitkale'de çalışırken e, gelmiş subay, o zaman teşkilat var. Ben de mücahitliğim var. Ee, burada madalyam var. <coughs> Komutanı oranın yerli komutanı vurdu, öldürdü. Biz sebep e, ölünce Limasol'a taşıdık, kurtaramadık. O hatıram var. Ee, Kaymaklı düştüğünde, Ruso'nun şehitliğinde sığınan Kaymaklıların Hamitköy'deki o filmde de gösterilen doktor benim. Aylarca yerde okulda yatarak baktık. Akıncıların muhasarasında aylarca orada yattık. Ee,
Tabii siz e, doktor, Zihni Uzman, kendinize has bir üslubunuz vardır tedavilerde ve bununla tanınıyorsunuz ada geneli. Birazcık bahseder misiniz bize bunlardan?
evet, şimdi e, tek cildiyeci olarak sekiz yılda kendi üslubumda daima e, dominant olarak, yani e, hastaya karşı Üstün, baskılı olarak doktorluk yaptım. E işte hap verme bana. Şey, hayır. Bana uyacaksan bana bunu hala daha sürdürürüm. Benim istediğim, benim emirlerim, benim ilaçlarım e, ve çok izahat, çok e, hasta üzerinde itimat, ya eski Türkçe oldu, yaratarak e, çok başarılı oldum. Mesleğimi o kadar severim, o kadar e, okurum, çalışırım. Eczanenin varlığı dolayısıyla bütün ilaçları yardım ederim. Biraz da hastaya baskı olarak her istediğine siz denersiniz, izah ederim, anlatırım. Fakat emrim mecburidir, buna uyacak. Günü, saati veririm. Üç günde bu kalmayacak, dört günde bu olacak. Çok tecrübem dolayısıyla biraz baskılı doktor. Kızar, söylenir. Daha e, sert davranır gibi. Halbuki o kadar yumuşak, kılıbık değilim ama e, o kadar e, yumuşak adam olduğum halde hastalarda öyle bir sertlik e, gibi görünür. En tanınmış ve geldiğim ilk zamandan beri Rauf Rauf Denktaş Bey'in bazı başındaki saç olmama dolayısıyla benler, sivilceler ve keratoz e, senil aktinik yönünden e, ilk hastalarım sayılır. Bir küçük hatıra, e, o devrede gene çok tek, benim tek doktorum hep. E, bir gün e, sabah evdeydi klinik. Aman diyor, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bir hasta şöyle olacak, e, e, yani ayıp da olmaz. E, ölüyorum, ölüyorum. Drug eruption dediğimiz bir erkeğin e, erkeklik organında büyük reaksiyonla e, e, bir iltihap, bir şişlik falan olur. Denktaş Bey anlatınca dedim aman ölüyor, ölüyor. O haplardan bana da ver de ben de öleyim diye Denktaş Bey'le, yani bel artı atışası değil ama her geldiğinde fotoğrafçı Ümide onu şey ederim. Diğer e, hastalardan Manyera Bey en eski Sağlık Bakanı'ydı. Beni evladı gibi sever, korur. Her yere de gönderir. Bafa'da gideceksin mücahidim, Limasol'a da gideceksin, Mağusa'ya da Girne'ye de helikopterle e, hanımla işte, evet bir kızımız oldu. Üç torunum var. Eczacıdır. Ee, İstanbul'da bir şeyim oldu. Çok severdi. Mücahidim, gel mücahidim. Beş profesör içinde yetiştiğim halde bütün Çapa'nın e, kliniklerinin konsültasyonu o kadar atılgan ve saldırgandı. Ben da biraz öyle canlı, heyecanlıyım bu yaşta. Beni gönderirlerdi. E, gittik. En büyük profesör Reklam Şerif Ege'nin, Ege'nin en büyük profesörü lenfoma diye e, teşhis ettikleri deli belirtileri var. Gittim, hadi Mücahit doktor. Yani herkes de gele durur. Çünkü konsültasyon da ağır bir şey. Yani diğer klinikte ağır bir vakaya çağırırlar. Biz de kıdemli asistan salarım. Dedim bu lepromatoz, lepra, cüzzam hastalığıdır. Lenfoma değildir. Lütfen dikkat edin, bu tipte bulaşıcılık şansı var. Bütün klinik dahiliye boşaldı. Geldik içeriye, bizi çok seven büyük Osman Yemli direktör profesör Mücahit, Mücahit doktor. Gel Mücahidim, Mücahidim. O da bilmem severek bu Mücahit madalyam, bu gösterebilirim mücahitlik belgem, bunlar da diplomalarım. Bu sefer dedi çok büyük teşhisle geldin. Deli oldu bütün dahiliye, lepra cüzzam. Değil ise dedi seve seve dönecek memlekete. Tamam hocam dedik. Aman ya bitmedi daha ihtisasım. Bu sefer e, yolladılar. Sen ilgileneceksin. Herkes cüzzam cüzzam. Burundan, ağızdan ve lenflerden aldık. Yüzde yüz lepromatöz lepra şeref misafiri olarak dahiliyede resmim durur. Dahiliyede ama ve hala daha genç bir doktor, bizim saç sakal biraz az böyle tıfıl delikanlı. Bakın resmim daha orada birinci yirmi dört biterken doktor, sekiz sene sonra da uzman doktor oldum. Halen canım, aklım, şeyim çok iyi, ailemle iyi geçiniriz. Dede geldin, dede geldin. Ee, tabii şey eder, Her görüşte para bir gün e, büyük oğlan on iki yaşında geldi işte dedi çok iyi madem ne yapsa yapan ne eder? Bir hayli söylenmeden sonra e para işin olacak dedi. Biz unuttuk para <laughs> verelim. O da bir hatıradır. Hanımla geçincem iyidir. Biraz daha ümidim seksen beşi bitirdim. doksana kadar bu vatana, bu millete hem siyasi Derviş Eroğlu'nun da hocası ve büyüğüm, partiden de gene büyüğüm. Zinabi, Zinabi şey, meclis başkanı bir hayli rozetler verir.
Evet.
O resim kendinin e, verdiği, evet, verdiği e, Denktaş'ın Türkeş'in resimleri var.
Evet, zorlu töre. Evet.
E, daima gelir, ziyaret eder. Elimi öp, <laughs> öpme. En son hatırım, şerefim sayarım. Burada Türkiye'nin Büyükelçisi El Murat Bahçeli ilk geldiğinde duayen doktor, efsane doktor, bütün Ankara ellerinde Hacettepe'ler, ben daha büyüğüm, ona da iddiam var. Yanlış da olacak, reklamda olmasın. Ee, ilk günden yayılmış vücut egzamalarını buz gibi ettim. Her on beşte geldi, maddi durum yok ve e, giderken sürpriz olarak bizzat randevulu bana teşekküre geldi ve inanın resim çekemedik. Sarıldı beni, elimi öptü. Ben kızım da öpmez elimi. Yani alışkanlık bilmem sen ne nasıldır? Var mı evladın?
Evet, var.
Var. E, elimi öperek teşekkür etti ve adadan ayrıldı. O da bir e, şeref gibidir. E, elçiliğe e, bir, birkaç evvelki elçiliğin e, Aydın'da ortaokulda sınıf arkadaşıydım. Büyükelçi oldu ve halen elçiliğe, özel evlerine, yerlerine, davetlerine giden tek hekimim. Şimdi de girerim malum, yani askeri şey vardır. Oradan kalma e, Çeri başıyla da, Başçeri'yle de artan Türkiye elçilik doktorluğumda var.
Peki benim de gözlemlediğim şudur, e, çok fazla teknolojiyi takip etmediniz ve hala daha eski yöntemlerle e, sanırım yürütüyorsunuz mesleğinizi.
Evet, kayıtlarla giderim. Çok tecrübem olarak, güzel sordunuz, çok fazla tahlillere, hastayı çok üzme, gene isim vermeyeyim, diğer kliniklerde biyopsi yapacak, tahlil yapacak, ciğer yapacak.
Onları onda yirmide bir biyopsiye, otuzda bir tahlile, fakat biraz teknolojiden geri kalarak e, bilgisayarım yok. Çok ciddi kayıtlarım vardır. Eczane kayıt tutar. E, hatta yazılar biraz bozulduğu için o zaman elli beşlerde kitaplar yoktu. E, o eczanenin için mi bu yazıları şeyden diğer eczaneler okuyamaz? Fakat onlara o kadar fırsat veririm şimdi WhatsApp'lar şeyler. Her yerden eczanem, bütün bilgisayar kayıtları ondadır. Bizde yok.
Peki şeyi merak ettim Zihni Bey, masanızdaki o büyüteçler ne işe yarar?
Evet, şimdi büyüteç burada var, burada var, o yanda var. Yüzde yüz her cildiyecide, her cildiyecide profesörlerim de dahil kullanılan bir şeydir. Birazcık bizim göz, gözlüğüm yoktur ama yetişirken ki alışkanlıktan dolayı çok çeşitli. Daha o yanda da var, bu var, o var, cebimde var, bunlar var. Hepsi ışıklı, e, ayrıntıları görme yönünden. Dedim ki tecrübeye yüzde doksana bağlandık. Bir tahlil, bir biyopsi yollayın bir hasta. Mutlak iyi ederim. Biraz uzarsa biraz da o da binde birdir. Bir tahlile, bir tiroide, bir e, biyopsiye şey ederim. Fakat evet birazcık e, onlar da diyeyim, çok takip ettiğim halde en az beş altı kongrelere gittim. E, buradaki olanlarda da idareci rolünde idim. Buradaki toplantılara mutlaka giderim. Fakat teknolojide birazcık kayıtlarda kaldık. Evet, kabul ederim. Bu elim ayağım olan büyüteçlerin ayrıntıları
Yani onlarla birlikte hareket ediyorsunuz.
te, teşhiste, tedavide tecrübem, teşhiste, büyüteçte elim ayağımdır.
Teşhisleriniz, büyüteçleriniz.
E, gene bir ufak uzattık. E, o kadar tanınmış ve şey ettik. Mesela ben çok severim açık pazarı halkla bir olmaya. Aman diyor doktor bey diyor, kasıklarımda şey vardır, bir şey ver ya diyor. Biraz ahbap işi, biraz bedava işi. E seyir göreyim. <laughs> Şimdi e, aman diyor nasıl sıyıracağım? El cebimde var ama <laughs> e, Çok fazla değil ama çok e, rast gelir. Büyük teşhisleri reddetmem, bakarım, ederim. E, hala da açık pazara giderim. Ağırca bak, eksematit. Hemen biri bir okka elma verdi. Çok e, uzadı. Öteki bir torba yumurta. Hala daha eskiden kalma e, hediye getirme, portakal getirme, kapar.
Evet, eski yöntemler.
Ha, eski yöntemler. E, doksana kadar ömrüm varsa beş sene daha bu mesleği seve seve yapacağım. Ee, İnşallah sağlığım da müsaade eder. Sorabilirsiniz başka.
Yani bizim soracaklarımız bu kadar.
Evet.
Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır? Biz çok teşekkür ederiz.
Evet.
Güzel bir zaman ayırdınız bize.
Teşekkür. Mutlu evliliğim var. Mesleğim devam eder. doksana kadar hizmete düşünürüm. Devlet büyüklerine ve hepsine hepsine teşekkürle ücretsiz bakarım ve önde gelirim. Yani hala daha Kıbrıs'ta mesela e, hastane konsültasyona çağırır. Ağır vakalarda ücretsiz giderim. Yani çağrıldığında e, büyükler gene gelebilir. Mesela üç gün evvel e, şey Milli Eğitim Bakanı geldi. Daha evvel diğer bakanlar geldi. Hepsine seve seve tekliflere rağmen ücretsiz bakarım. Büyüklerime de bakarım ve gene bu son cümle olar belki, seve seve mesleğimi daha beş sene yapacağım.